Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videoda ne yaptık? Kar zarar problemlerini işledik ve sonlandırmıştık. Çok önemli problemler olduğunu söyledik. Problemlerde bayağı bir yol kat ettik bakın arkadaşlar. Sayı problemleri, kesir problemleri, yaş problemleri, yüzde kar zarar problemlerini gördük. Bugün bu videoda karışım problemlerini göreceğiz. Arkadaşlar açıkça söylemek gerekirse ÖSYM karışım problemlerinden soru sormuyor son yıllarda. Ha şunu söyleyeyim. Eğer sorsa da sorduğu sorular genelde daha çok yüzde hesabıyla çok rahatlıkla halledilebilecek tarzda sorular oluyor. Tabii ki arkadaşlar biz yine de karışım problemlerini anlatacağız. Çünkü sağ solu belli olmaz ÖSYM'nin. Sormaz sormaz soracağı tutar. Yani mesela yaşta da öyle yapmıştı. En son 2011'den 2015-16'ya kadar hiç sormamıştı. Sonra çat diye bir anda yeniden sormaya başladı. Yani dolayısıyla her problemi bilmemiz gerekiyor. Karışım problemi de tamam diğer problemler kadar önemli değil ama ve lakin yine de bilinmesi gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi konuyu işleyince göreceksiniz. Ya keşke zaten soru sorsa diyeceğiniz bir problem çeşididir karışım problemleri. <coughs> Şimdi şunu söyleyeyim. Yüzde hesabına hakimseniz yüzde ve orantı yardımıyla bütün karışım problemi sorularını zaten çözebilirsiniz. Hani bu konuda netiz yani hiçbir sıkıntı yok. Ama ve lakin biz ekstra bir yöntem daha göstereceğiz bununla ilgili. Soruları çözerken de hem öyle hem öyle çözerek anlatacağım. Hangisi kolayınıza geliyorsa onunla yaparsınız. Ben şöyle küçücük bir formülleştirmeye çalışayım. Aslında çok da hani formülleştirecek bir şey yok da burada. Arkadaşlar şimdi karışıma maddeler giriyor. Homojen karışımlar birbiriyle falan karıştırılıyor burada. O durumlarda şöyle bir pratik kural uygulayabilirsiniz. Madde miktarı 1 olsun. Bu birinci karışım. Madde miktarı 1. M1 diyebiliriz buna. Buraya madde miktarı 1'i yazıyorsunuz. İçine istenen maddenin oranını yazıyorsunuz. İstenen madde oranı 1 diyelim. Kutu dediğimiz yöntem. Sonra buraya madde miktarı 2'yi yazıyorsunuz. Buraya istenen madde oranı 2'yi yazıyorsunuz. Sonra buraya M1 artı M2 yani madde miktarlarının toplamını yazıyorsunuz. Yeni orana X diyorsunuz.
Madde miktarlarıyla, karışıma giren madde miktarlarıyla o maddeler içindeki istenen madde oranlarını çarpıyorsunuz. M1 çarpı O1. M1 çarpı O1 artı M2 çarpı O2 eşittir M1 artı M2 çarpı X diyerek ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Sorularda çözüme ulaşabiliyoruz. Şimdi tabii bu sizin için şu anda çok karman çorman bir şey. Ama şimdi soruları çözdüğümüzde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. İçeri yazdığım şu oranlar, yani O1'ler O2'ler, o karışımdaki istenen madde oranları. Altını çizeyim bir ne demek istediğimi şimdi sorularda göreceğiz arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Demiş ki %20'si tuz olan 30 gramlık un tuz karışımı ile. Bakın homojen bir karışım. %10'u tuz olan 10 gram un tuz karışımı karıştırıldığında oluşan yeni karışımın tuz oranı yüzde kaçtır diyor. Bak neyi soruyor bize Aylin? Tuz oranını mı soruyor? O zaman istenen maddem tuz benim, doğru mu? Karışımdaki tuz oranlarını içeriye alacağız. Bakın şimdi. Bunu önce kutularla yapalım. Birinci yolla yani. Karışıma giren birinci madde kaç gram? 30 gram. Madde miktarını buraya yazdık. O maddedeki tuz oranı %20. Bunu içeri yazdım 20'yi. Aşağıya miktar, içeriye istenen madde oranı. Tuz oranı olduğu için tuz oranını yazdım. Artı. Şimdi bakın buraya gelen ikinci karışım. %10'u tuz olan 10 gram un tuz karışımı mı? 10 gramı buraya yazdım. %10'u tuz olduğu için onu ne yaptım? İçeri mi yazdım? Eşittir. Bakın tüm karışım miktarı 30 artı 10. Yani ne oldu arkadaşlar? 40 gram oldu. İçeri ne yazdım arkadaşlar? X yazdım. Şimdi bakın 30 çarpı 20. 30 çarpı 20 artı 10 çarpı 10 eşittir. Tüm karışım 40. 40 çarpı x'e. Ve bakın hepsinden birer tane sıfır atarak sadeleştirme yapabilirsiniz. 60 10 daha 70. 4x 70 ise x 70 bölü 4 yani 35 bölü 2 yani 17,5 yaptı. Dışarı miktarları yazıyorsunuz. İçeri istenen madde oranlarını yazıyorsunuz. İstenen madde burada tuz oranı olduğu için, tuz olduğu için siz şu içeriye tuz miktarlarını yazıyorsunuz. Eğer su oranını isteseydi buraya 80, buraya 90 yazacaktınız.
Çünkü tuz oranı %20 ise su oranı, un oranı özür diliyorum, %80 olacaktı. Bunun tuz oranı %10 ise un oranı %90 olacaktı arkadaşlar. Bu mantığı anladığınızda bununla ilgili bütün soruları çözebilirsiniz. Bu olayın pratik yolu. Şimdi ama bakın şimdi velev ki siz bu yöntemi falan kullanmıyorsunuz diyelim ki ve hiçbir fikriniz de yok. Daha önce hiç karışım problemi dinlemediniz diyelim ki. Abi yüzde hesabıyla da çözersiniz ki bunları ve orantı. Şimdi bak, birinci karışımın %20'si tuzmuş, 30 gram. 30'un %20'si tuzmuş yani. 30 çarpı 20 bölü 100. Yani bakın birinci karışımdaki tuz miktarı 6 gram mı? İkinci karışımın %10'u tuz ve 10 gramlık karışım. 10 çarpı 10 bölü 100'den arkadaşlar. Şunlar gitti. 1 gram mı yaptı? Şimdi 6 gram burada vardı. 1 gram da burada var. Toplam kaç gram tuz oldu? 7 gram mı tuz oldu? İki karışımdan toplam 7 gram tuz elde ettin. Karışımlar toplam kaç gram? 40 gram. Diyeceksin ki o zaman 40 gramın içinde 7 gram tuz varsa yüzde ne kadar tuz vardır? İşte buradan bunu hesapladığınızda da yine arkadaşlar cevabın 17,5 olduğunu bulursunuz. Ne yapıyoruz? Çapraz çarpımları işliyoruz. Doğru orantı çünkü. Bakın hiç o yöntemi kullanmadan direkt orantı ve yüzde hesabı yardımıyla da bunları hesaplayabilirsiniz. Ama genelde arkadaşlarım öbür yöntem kolayına geliyor. O yüzden o yöntemi de verdik. Şimdi bu soru istenen madde kavramını daha iyi kavramanızı sağlayacak bir soru. Şimdi ne demiş bakalım. %40'ı tuz olan 60 gram un kuz karışımı, tuz değil kuz karışımı olmuş. Un tuz karışımına 10 gram tuz, 10 gram un eklenirse son durumda karışımın tuz oranı yüzde kaçtır diye soruyor. İstenen madde yine ne arkadaşlar? Tuz. Şimdi o işte dediğim gibi istenen madde olayını daha iyi anlayacaksınız. Birinci karışım 60 gramdı ve ne kadarı tuzdu? %40. Dışarı 60 yazıyorum, içeri 40 yazıyorum. Artı. Çok pardon arkadaşlar. Sen de gör abi, hep beraber inşallah. İkinci karışıma gelelim. 10 gram tuz ekleniyor bakın. 10 gram tuz. 10 gram tuz saf tuz mu? Saf tuzun tuz oranı yüzde kaçtır? %100'dür, doğru mu? İstenen maddemde tuz olduğu için buraya ne yazıyorum? 100 yazıyorum. Saf tuz ekleniyor çünkü. Artı, bakın devam ediyor daha. 10 gram da un mu ekleniyor? Peki bu saf un değil mi? Saf unun tuz oranı %0 mı?
O zaman buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? 0. Anlaşıldı mı? Hayır. Bir daha tekrar edelim. Bakın. Şimdi içeri yazdığım oranlar karışıma giren maddelerdeki tuz oranları. 60 gram %40'ı tuz. 10 gram tuz ekleniyor, bunun %100'ü tuz. Sonra bak 10 gram sadece un ekleniyor. %0'ı tuz. Eğer buraya yine tuz eklenseydi yine 100 yazacaktım içine. Yani istenen madde saf bir şekilde eklendiğinde %100, istenmeyen madde saf bir şekilde eklendiğinde 0 yazıyoruz. Tüm karışım miktarı ne yaptı? Tüm karışım miktarı 80 yaptı. İçeri ne yazıyoruz? X. Şimdi 60 çarpı 40. 60 çarpı 40. Artı 10 çarpı 100 eşittir. Bak 10 çarpı 0 yazmadım o yüzden. 80 çarpı x. Yine birer tane sıfırı gönderelim buradan. 100, 240 daha 340. 8x 340 yaptı. Arkadaşlar 8x 340 ise x buradan 340 bölü 8'e eşittir. Zor mu bakın mantığı? Hiç de zor değil. Yani o da 170 bölü 4. Yani 85 bölü 2. Yani arkadaşlar 85 bölü 2'den 42,5 yapar. İşte arkadaşlar olay bu. Başka hiçbir şey yok. Yani tabii daha başka noktalar var anlatacağız da. Hani mevzunun özü bu arkadaşlar. Pekala. Daha da iyi oturacak şimdi. Çünkü şimdiki soruda bu mantıkta bir soru. Deminkini de o demin yaptığım ikinci yöntemle çözebilirsiniz. Hani yüzde hesaplayarak falan orantı yardımıyla yapabilirsiniz. %40'ı tahin olan 2 litre tahin pekmez karışımına 0,5 litre pekmez ekleniyor. Buna göre yeni karışımın tahin oranı yüzde kaçtır? İstenen maddem ne burada? Tahin. Değil mi? İstenmeyen maddem ne? Pekmez. Hani istenmeyen madde de biraz garip oldu da burada olsun. Şimdi birinci karışım. Kaç litre? 2 litre. Yazdım. Tahin oranı kaç? %40. Tahin oranını getirdim, içeri yazdım. Çünkü istenen madde tahin oranı olduğu için tahin oranlarını içeri yazacağım. Artı. Buna 0,5 litre ne ekleniyor? Pekmez ekleniyor. Aylin içeri 0 mı yazacağız, 100 mü yazacağız? 0 yazacağız değil mi? Aynen öyle. Çünkü niye? Eğer 0,5 litre tahin eklenseydi 100 yazardım. Pekmez diğer madde. O yüzden içeri ne yazdım? 0 yazdım. Eğer 0,5 litre tahin ekleniyor deseydi 100 yazacaktım. Eşittir. Tüm karışım miktarı 2,5 mu oldu? Tüm karışım miktarı 2,5 oldu. Oranı da ne diyeyim arkadaşlar? X.
2 çarpı 40 eşittir. Burayı yazmıyorum, 0 çünkü. 2,5 çarpı x. Bazen arkadaşlar bu işlemlerde de sıkıntı çekebiliyor. X burada 80 bölü 2,5. Yani 80 bölü 25 bölü 10'dur değil mi? 2,5 25 bölü 10 demek. Bu da 800 bölü 25'e tekabül eder. 800 bölü 25'te nedir arkadaşlar söyleyelim? 32'dir. %4 tane 25 var. 800'de 8 tane 100 var. O zaman 8 çarpı 4'ten 32 tane 25 var diyebiliriz. Ama önemli olan şuradaki kurguyu anlayabilmemiz. Buraya niye 0 yazdık? Ne olduğunda 100 yazacaktık? Bu ayrımı yapabiliyorsanız hiçbir sıkıntı yok demektir. Evet. Şimdi arkadaşlar, bizim burada üzerinde durduğumuz karışımlar homojen karışımlar. Homojen karışım ne demek? Her noktasında aynı oranda karışan karışımlar demek. Mesela çaya şekeri atıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Artık o şekeri görmemeye başlıyorsunuz içinde, değil mi? İşte o homojen bir karışım oluyor. Yani her noktasında aynı oranda şeker. Şimdi peki bir karışımdaki herhangi bir maddenin oranını nasıl arttırırsınız? Bakın yine aslında yüzde problemlerinde kar zararda olduğu gibi. Burada karışıma giren madde miktarları farklı bir şeydir, oranları farklı bir şeydir. Mesela bir şekerli su karışımının aynı. Şeker oranını nasıl arttırırız? İki yolla değil mi? Birincisini söyledi Aylin. Şeker ekleriz dedi, değil mi? Şeker ekleyerek arttırabiliriz. Birinci yol bu. Yani sen suyu sabit tutup şeker eklediğinde şekeri attıkça daha tatlı olur. Şeker oranı yükselir. Birinci yol budur tabii ki. Bunu hepimiz düşünebiliriz. İkinci yol diğer maddeden eksiltmektir. Mesela bir şekerli su karışımında su buharlaştırdığınızda su eksiliyor, doğru mu? Bakın şeker buharlaşmaz, su buharlaşır. Su miktarı azalıyor. Şeker oranı aynı mı kalıyor? İşte su miktarı azalıp şeker oranı aynı kaldığı için, şeker miktarı aynı kaldığı için şeker oranı ne oluyor? Yükseliyor. Bakın her sene haberlerde Tuz Gölü ile ilgili haberler yaparlar, değil mi? O göl çekilmiş, işte tuzlar var, dünya kuruyor, küresel ısınma falan. Bu olay işte o. Ne oluyor? Su buharlaşıyor orada. Su buharlaşınca tuz ne oluyor? O diplerde kalıyor tuz. Tuz buharlaşmıyor. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bir tuzlu su karışımından su eksiltirseniz, bu su buharlaştırmaktan bahsediyoruz, bir ayrıştırma yöntemidir. Siz tuz oranını yükseltmiş olursunuz. Tuz miktarı aynı kalır ama tuz oranı yükselir. Çünkü diğer maddeden azalıyor. Şimdi su buharlaştırma sorularındaki mantık da şimdiye kadar yaptığım sorulardaki mantıkla aynı aslında.
Tuz oranı %30 olan 40 litre tuzlu suyu. Tuz oranını %40'a çıkarmak için karışımdan kaç litre su buharlaştırılmalıdır diyor. Bakalım şimdi. Tuz oranı üzerinden konuşuyoruz yine. 40 litrelik bir karışımım var. Tuz oranı %30. Onu dışarı, bunu içeri yazdım. 40'a 30. Ne kadar su buharlaştırılmalı diyor ya. Ben de diyorum ki X kadar su buharlaştırılmalı olsun. X kadar su buharlaştırıyorsun. Tuz oranı %0 değil mi? Bakın çünkü su buharlaşırken tuz eksilmez. Sadece su eksilir. Eşittir. Tüm karışım miktarı dostlarım 40 eksi x mi oluyor? Ve çıkarmak istediğim oran %40. İşte arkadaşlar burada kurguyu böyle yapmanız gerekiyor. 40 gram %30'luk tuzlu su karışımı vardı. Bana kaç litre su buharlaştırılmalı dedi. X litre su buharlaştırıldığı için çıkarma. Tuz %0. Tüm karışım artık 40 eksi x oldu. Oran 40 çarpı 30 yani 1200. Evet, 1200 eşittir arkadaşlar. 1200 eşittir. 40 çarpı 40 1600 bakın. Eksi 40x. İşte böyle olacak. Haliyle bunu bu tarafa bunu bu tarafa attığınızda 40x eşittir 400 olacak. Sıfırlar gidiverdi miydi? X eşittir 10 yapacak. O zaman biz 10 litre su buharlaştırırsak buradan tuz oranını ne yapabiliyormuşuz? %40'a çıkartabiliyormuşuz. Bu önemli bir ayrıntıdır. Tekrar söylüyorum. Karışımdaki tuz oranını arttırmak için karışıma tuz da ekleyebilirsiniz. Diğer madde olan suyu eksiltebilirsiniz. Bir başka detay öyleydi. Şimdi bakın yine değişik bir soru. Bunu en sona bırakacağım. Bunu en sona bırakacağım. Zor değil. En sona bırakacağım. Şimdi bir başka ayrıntıdan bahsedeceğim. Ekranda görmüş olduğunuz soru da bununla alakalı aslında. Şimdi biz ne dedik? Nasıl karışımlar üzerinde çalışıyoruz biz? Homojen karışımlar. Her noktasında aynı oranda karışan karışımlar. Ve şu cümleme dikkat etmelisiniz. Arkadaşlar, homojen bir karışımda hangi miktarda alırsanız alın, karışıma giren madde miktarları değişse de madde oranları değişmez. Bakın deminki su buharlaştırmayı saymayın. Su buharlaştırma bir ayrıştırma yöntemi. Sadece su eksiliyor. Ben ondan bahsetmiyorum. Ben tam olarak şundan bahsediyorum. Bir bardak çay aldın abi. İki tane şeker attın, iyice karıştırdın ama homojen hale getirdin. Tadına bak. Sonra yarısını dök. Azaldı karışım. Bir daha tadına bak. Tadı değişiyor mu? Değişmiyor değil mi? İşte bak sen orada karışımın bir miktarını döksen de karışıma giren madde oranları aynı kalıyor. Ya da daha basitçe bir tencere çorba yapıyorsunuz mesela. Değil mi? Mercimek çorbası yapıyorsunuz.
Kaselere boşaltıyorsunuz. Her kasede biz aynı tadı almıyor muyuz? Değil mi arkadaşlar? İşte bu da aynı şeyle alakalı. Tenceredeki karışım oranı neyse maddelerin kaselere konduğundaki karışım oranları da yine aynı olmak zorundadır. Umarım anlaşılmıştır bu söylediğim şey. Şimdi mesela ekranda bir örnek var. Bu da yine zaman zaman karşılaştığınız klişe bir sorudan. %25'i tuz olan bir miktar tuzlu su. 1/5'i dökülerek yerine dökülen miktar kadar su ekleniyor. Son durumda karışımın tuz oranı yüzde kaçtır diyor. Bakalım şimdi. Arkadaşlar karışımın 1/5'ini falan dökeceğiz ya. O zaman karışımın ilk durumdaki miktarına ben ne diyeyim? 5x olsun. Oran, tuz oranı %25. Şimdi bu karışımın 1/5'ini döküyorsun. Yani bu x kadarını mı dökmek demek? X kadar karışımı döküyorsun çünkü 5x kadar karışımın 1/5 x kadar karışım. Bunun tuz oranı ne? Bak ben onu söylüyorum işte. Bu dökülenin tuz oranı da yine %25'tir. Çünkü oradan x kadar da alsan, 3x kadar da alsan %25'lik karışım. Sonra yerine dökülen miktar kadar, yani x kadar su ekleniyor, bakın dikkat edin. Yani buraya 0 yazıyorsun. Tuz eklenseydi oraya 100 yazacaktık arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır artık bu da. Şimdi tüm karışım miktarı yine ne oldu arkadaşlar? 5x mi oldu? Bak 5x'ten x çıktı 4x. X daha geldi 5x. İşte oran ne olsun arkadaşlar? Oran A olsun. 5x çarpı 25. 125x. 5 kere 25, 125. Eksi 25x. Burayı yazmaya gerek yok. 0 yapıyor. Eşittir 5x çarpı A'dır. Şimdi bakın bir kere şu x'ler olduğu için hepsinde x'leri yok sayabilirsin. 100 eşittir 5a. 100 5a'ya eşitse A buradan ne olacaktır arkadaşlar? 20 olacaktır. İşte olay böyle. Homojen bir karışımdan hangi miktarda alırsan al, karışıma giren madde oranları değişmez, sabit kalır. Evet. Şimdi arkadaşlar bir başka ayrıntıyla devam edeceğim. Artık bu da zaten konunun yavaş yavaş sonları demek, karışım problemlerinin.
İlginç ama niye slide istediğim yere gelmedi bir türlü bilemedim, geldi. Bunun dışında bir deneyi bilmemiz gerekiyor karışım hesabı ile ilgili. Şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Farklı oranlardaki karışımlardan aynı miktarlarda alıp karıştırdığımızda yeni karışımın madde oranı karışıma giren madde oranlarının aritmetik ortalamasıdır. Türkçe meali şudur. Örneğe geçmeden önce. Mesela siz 10 gram %20'si tuz olan bir karışımla yine 10 gram %30'u tuz olan bir karışımı karıştırdınız diyelim ki. Yeni karışımın tuz oranı soruluyor size. Bakın ikisinden de 10'ar gram mı geldi? Ben diyorum ki o işlemleri yapmanıza gerek yok. Siz karışımın oranına 20 artı 30 bölü 2'den %25'tir diyebilirsiniz. Aritmetik ortalama. Bakın illa böyle iki tane olmasına da gerek yok. Mesela şöyle bir şey görseydiniz. Şöyle bir şey görseydiniz mesela. Bana deseydi ki x gram %20'lik. %20'si tuz olan. Yine x gram %30'u tuz olan. Ve yine x gram %40'ı tuz olan karışımlar karıştırıldığında yeni karışımın tuz oranı yüzde kaçtır deseydi. Bakın karışıma giren madde miktarları aynı mı hepsinde? X, X, X. Ben diyorum ki o zaman hesap yapmama gerek yok uzun uzun. Şunların aritmetik ortalaması. 20 artı 30 artı 40 bölü 3. Yani 90 bölü 3 yani 30 diyebilirdik. Eğer farklı karışımlardan aynı miktarlarda karışıma giriyorsa yeni oran bunların aritmetik ortalamasıdır. Şimdi tabii ekranda görmüş olduğunuz soru bununla alakalı bir şey aslında. Demiş ki A gram %20'si tuz olan bir karışımda B gram %30'u tuz olan bir karışım birbiriyle karıştırılıyor. A B'den büyük olduğuna göre karışımın tuz oranı hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi bakın aynı mantıkla gideceksiniz ama şu tarz yapıların genel özelliğini söyleyeyim size. Problemlerde bu A büyüktür B falan yapısında şeyler sorar. Aklınızda bulunsun. Her zaman bu tarz soruları çözerken önce A eşit B olsaydı ne olurdu diyerek yorum yapmanız gerekiyor. Büyüklük küçüklük ilişkisi varsa. Şimdi arkadaşlar A gram karışım B gram karışım. A B'ye eşit olsaydı ne olurdu?
A eşit B olsaydı bunlar birbiriyle karıştırıldığında karışımın oranı bunların aritmetik ortalaması. Yani ne olurdu arkadaşlar? 25 olurdu yüzde, değil mi? Ama şimdi bak burada A B'den büyük diyor. A %20'si tuz olan karışım. O zaman 25'ten 30 tarafına değil 20 tarafına mı daha yakın olması lazım? Çünkü %20'lik karışımdan daha çok alıyorsun. O zaman hangisi olabilir burada? %24 olabilir. Bakın çat diye çözülüyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Neymiş? Önce A ile B birbirine eşitmiş gibi davranıyormuşuz. Ondan sonra mesela burada B büyük A olsaydı 25'ten büyük bir değere eşit olacaktı. Zaten bakın kaçtır demiyor. Kaç olabilir diyor. 25'ten küçük her değer olabilirdi cevabımız. Evet arkadaşlar, karışım problemleriyle ilgili bu anlattığım şeyleri bilseniz yeter de artar bile. Yani umarım anlaşılmıştır. Çok zor bir şey yok aslına bakarsanız. Dediğim gibi son yıllarda çok da soru gelen bir bölüm değil. Ama bu anlattığımız ölçüde bilmenizde fayda var tabii ki. Bir sonraki videoda arkadaşlar işçi havuz problemleriyle ne yapacağız? Devam edeceğiz. Tabii orası da çok önemli bir bölüm. Hafiften orantıyı da sağlam bir şekilde kullanacağımız bölümlerden bir tanesi. Bir sonraki videoyu kaçırmamanızı tavsiye ederim yine. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.